Merhaba arkadaşlar. Curve Sketching konusuna devam ediyoruz. Bugün de yeni sorular çözeceğiz. Daha önceki dersten farkı bu seferkilerin hepsinin asimptotları olacak. Yani bugünkü asimptot ağırlıklı bir ders olacak. O konuda eksiği olanlar benim daha önce yayınladığım Limits at Infinity and Asymptotes videosunu seyredebilirler. Bu serideki, yani Calculus serisindeki 6. video. Okay, sketch the graph of f of x is equal to 3x minus 5 divided by x minus 2. Şimdi buna bakar bakmaz zaten rational function, yani rasyonel bir fonksiyon olduğunu anlıyorsunuz ve polinom bölü polinom tarzı bir şey olduğu için hep alt tarafın sıfır olma olasılığı var. Daha karmaşık örneklerde bir denklem çözmeniz gerekebilir, alt tarafa ikinci, üçüncü derece bir şey geliyorsa. Fakat bu örnekte çok basit ki bu x eşittir 2 de tanımsız. Şimdi bunu göz önüne almamız gerekecek. Bütün grafiği belirleyen şey aşağı yukarı o aslında. Şimdi daha önceki grafik çizimlerinden farklı olarak limit daha büyük önem taşıyor burada. Bir sonsuza giderken limit alıyorum. X sonsuza giderken bu limitin 3 olduğu açık. Eksi sonsuzda da aynı şey. Dolayısıyla y eşittir 3'ün bir horizontal asymptote, yani yatay asimptot olduğunu görebiliyorum. Ama onun dışında bir de vertical asymptote var. O da demin bahsettiğim iki noktası. Ama iki vertical asymptote deyip geçmiyorum arkadaşlar. 2'ye sağdan ve soldan yaklaşırken sonsuz ve eksi sonsuza yaklaştığını görüyorum. Bu ayrıntılara dikkat. Bunlar da grafikte çok büyük öneme sahip. Dikkat edin, x 2 civarındayken yukarısı 6 eksi 5 1, yani pozitif. Aşağısı 2'den büyükseniz pozitif, 2'den küçükseniz negatif. O yüzden böyle oluyor. Yani fonksiyonun yukarısında 3x eksi 5 yazacağına 3x eksi 7 yazsaydı bunun tam tersi olacaktı. Çünkü alt taraf gene pozitif şurada ama üst taraf negatif olacaktı. O yüzden burası eksi, burası artı olacaktı. Yani dikkatli bir şekilde şu one-sided, tek taraflı limitleri almamız gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevini alacağım. Türev kolay, bildiğiniz bölüm türevi ama mutlaka ve mutlaka sadeleştiriyorum. Şu parantezleri açıyorum. Böyle daha sade bir hale geliyor. Çünkü gidip bir de ikinci türevi alacağım, değil mi? Bunun ikinci türevini almaktansa şunun ikinci türevini almayı tercih ediyorum. Şimdi yakından bakıyorum f üssüne. Critical point var mı? Yok. Çünkü f üssünü sıfır yapan değer yok. F üssünü tanımsız yapan değer var. X eşittir 2 ama o değer fonksiyonun kendisini de tanımsız yapıyor. O yüzden x eşittir 2 bir critical point değil arkadaşlar. Bu ayrıntıya dikkat. Critical point olması için grafiğin üzerinde olması lazım. Grafiğin üzerinde olmayan bir nokta critical point olamaz. X eşittir 2'yi o yüzden hiç göz önüne almıyorum. Çünkü fonksiyonda öyle bir nokta yok. O zaman benim bakış açımdan bu her yerde tanımlı ve her yerde şurası pozitif olduğu için şu eksiden dolayı her yerde negatif olan bir şey. Türev her yerde negatifse bu her yerde azalıyor demektir. Sürekli azalan bir fonksiyon.
Peki gelelim ikinci türeve. Şunun ikinci türevini almak çok zor değil. Hadi bunun işaretini siz söyleyin bana. Görebiliyor musunuz bakar bakmaz? X eksi 2'nin kübünün işareti x eksi 2'nin işaretiyle aynıdır. O da x 2'den küçükken negatif, büyükken pozitiftir. O yüzden nerede concave down, nerede concave up olduğunu da kolaylıkla görebiliyorum. Şimdi bu bilgileri bir tabloya oturtacağım. Bunları biraz önce söylemiştim. Şöyle gözümün önünde dursun diye buraya bir daha yazdım. Tabloya bakarsak arkadaşlar ne demiştik? Fonksiyonun türevi her yerde negatif. İkinci türev solda negatif, sağda pozitif. Dolayısıyla fonksiyon her yerde azalıyor ama burada concave down, burada concave up bir şekilde azalıyor. İki noktasında tanımsız olduğu için oraya çift çizgi çekiyorum. Bu da öyle evrensel bir notasyon değil. Benim kendime yani daha kolay anlaşılır hale getirmek için yaptığım bir modifikasyon tablo üzerinde. Siz farklı şeyler kullanabilirsiniz. Hiç tablo kullanmasanız bile olur. Yeter ki o bilgileri derleyip toplayıp grafiğe aktarın. Ama tablodan bakarak yapmak bence daha kolay. Bir de özel sayısal değerlere de bakalım. 3, eksi sonsuz, sonsuz 3. Bunların hepsi de limit arkadaşlar. Yani burada tam olarak 3 değerini almıyor bu hiçbir zaman. Fakat x eksi sonsuza yaklaştıkça ya da sonsuza yaklaştıkça 3'e yaklaşıyor. Lütfen bunları da doğru yorumlayın. Bu da gene standart olmayan bir notasyon. Benim kendim için yaptığım, grafiği çizerken işimi kolaylaştıracak böyle bir şey. Yardımcı bir unsur. Şimdi asıl meseleye gelirsek. Koordinat eksenlerimi çizdim. 3x eksi 5 bölü x eksi 2'nin grafiğini çizmeye çalışacağım. Dikkatli bir şekilde şu tabloya bakıyorum arkadaşlar. İki parçası olacak. 2'den önce ve 2'den sonra şeklinde. Asimptotları bir yerli yerine oturtuyorum. Bu asimptotlar işimizi zorlaştırıyor gibi düşünmeyin lütfen. Tam tersi kolaylaştırıyor. Çünkü grafik onlara yaklaştığı için, yakınsadığı için ne yaptı ne ettiğini çok daha net görmeme yardımcı oluyor. Asimptotlar bir kolaylık. Asimptotları yerli yerine yerleştiriyorum. Zaten formüle bakar bakmaz gene görebileceğim sayılar, basit sayılar. 2'de vertical, 3'te horizontal asimptot var. Şimdi önemli noktamız da yoktu. Yani önemli derken critical point ya da inflection point ikisi de yoktu. O zaman şunu bir çizelim bakalım. Azalacak. 3'ten eksi sonsuza kadar azalacak ve concave down bir şekilde azalacak. İşte o da budur arkadaşlar. Şu ucu, eksi sonsuzdaki ucu yatay asimptota yakınsarken şu ucu da düşey asimptot olan x eşittir 2'ye yakınsıyor. Diğer tarafta 2'nin sağ tarafında tam 2'de tanımsız. Oraya hiçbir şekilde değmiyor. 2'nin sağ tarafında gene azalıyor ama concave up bir şekilde azalıyor. Sonsuzdan 3'e kadar. O da bu demektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asimptotlar işimi çok kolaylaştırdı. Yani bir bakıma oradan oraya giden şöyle kabaca bir eğri çizdiğim anda ortaya çıkıyor.
Solu öyle, sağı öyle dediğim anda zaten çok fazla başka alternatif kalmıyor bana. Her ihtimale karşı şu sayılara da bir bakmak istiyorum. X 0 iken y nedir arkadaşlar? X 0 iken y 2,5'tur. Evet, 2,5'tan kesmiş. Y 0 iken x kaçtır? Y 0 iken x 5 bölü 3'tür. 5 bölü 3 yaklaşık 1.6-1.7 civarında bir sayı. Evet. 2'nin biraz solunda kalıyor. Tamam, her şey yerli yerine oturdu. Grafiği doğru çizmiş olmalıyız. Lütfen bu testleri de yapın. Yani sonuçta ortaya koyduğunuz şey size mantıklı gözüküyor mu ve formüle ve fonksiyonla ilgili diğer bildiklerinize uyuyor mu? Uyum sağlıyor mu? Bir uyumsuzluk varsa, sizi rahatsız eden bir şey varsa lütfen o kısma bir daha bakın. O kısmı kontrol edin. Umarım anlaşmışızdır bu soruda. Bu ilk sorumuzdu. Biraz kolaydı. Birinci dereceydi her şey. Şimdi ikinci derece. İki polinomu oranladığım bir rasyonel fonksiyon var. Hadi bakalım bunun grafiğini nasıl çizeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle bir numara yapıyorum. Eksi 4'ün yanına bir de eksi 5 koyuyorum. Kafama göre tabii öyle bir şey yapamayacağım için bir de artı 5 koymam gerekiyor. Yukarısı x kare eksi 9 olduğu için onları bölüyorum. 1 kalıyor. Yanına da kalan olarak 5 bölü x kare eksi 9 geliyor. Neden böyle bir şey yaptım? İşte türevler çok daha kolaylaşıyor. Yoksa buradan bölüm türevine bir girdik mi? Yani birinci türev bile zor, ikinci türev daha da zor olacak. Fakat bunun türevi çok daha kolay. Bir de arkadaşlar bu fonksiyonun even yani çift fonksiyonu olduğuna lütfen dikkat edin. Çift fonksiyon neydi? X artı iken de eksi iken de aynı değerleri alıyor. O yüzden sağ sol simetrisi var. Yani y eksenine göre tam bir ayna simetrisi var. Grafiğin yarısını çizerseniz diğer yarısı kendiliğinden geliyor. Çünkü onun aynısı. Simetri. Şimdi gene limitlere bakıyoruz. Tabii asimptotlar var. Sonsuza giderken 1 olduğunu hemen görebilmiş olmanız lazım. O yüzden horizontal asimptotumuz 1. 3'te bir sıkıntımız oldu ve eksi 3'te açık. Oraya yakından bakalım. Tek taraflı soldan sağdan yaklaşalım. Ne görüyoruz? 3'e artıdan ya da eksi 3'e eksiden yaklaşırken sonsuz. Diğer türlü yaklaşırken eksi sonsuz. Yani şöyle özetleyeyim bunu. X kare eksi 9 3'ün sağı ve eksi 3'ün solunda pozitif oluyor. O yüzden artı sonsuza gidiyor. Ama 3'ün solu ve eksi 3'ün sağında yani o aralıkta 9'dan küçük olduğu için 3'ün karesi ve yani x'in karesi o zaman negatif oluyor ve eksi sonsuza gidiyor. Yani mesela 3.1 civarında büyük sayılar gelirken 2.9 civarında negatif tarafta büyük sayılar yani eksi sayılar geliyor. Vertical asimptotlarımız da ortaya çıktı. Bu sefer iki tane var. Biraz önce bir tane vardı. Bu sefer iki tane vertical asimptotumuz var. Fonksiyonun bu iki noktada artı eksi 3'te tanımsız olduğu açık ama bir kere daha söyleyeyim. Oralara dolayısıyla critical ya da inflection point'ler denk gelmeyecek. Onların tanımı gereği grafiğin üstünde olmaları gerekiyor. Orada bir grafik yok. X eşittir 3 ya da x eşittir eksi 3 noktasını kesen bir grafik yok.
Bu ayrıma dikkat edelim. Peki arkadaşlar, daha türev almadık değil mi? Şimdi alıyorum türevi. Şunun türevi kolay. Hemen alabilirsiniz. Türevi aldığım anda da bir tane critical point yakaladım. Sıfırda critical point var. Tabi artı eksi 3'te tanımsız ama biraz önce açıkladığım sebepten dolayı onlar birer critical point olmuyor. İkinci türev de çok zor değil ama birazcık işlem gerekiyor. Lütfen bu işlemleri daha sonra kendi başınıza yapın. Yani bu benim çözdüğüm soruları umarım siz de kendi başınıza çözüyorsunuzdur çözümü kapatıp. Çok güzel bir türev egzersizi, bölüm türevi. Ve bu cebirsel işlemlerde umarım zorlanmıyorsunuzdur. Çünkü onlarda sıkıntı varsa zaten grafik çizmek iyice zor bir hale gelecek. Her neyse, ikinci türev buysa arkadaşlar inflection point yok. Neden yok? Çünkü x kare artı 3 hiçbir zaman sıfır olmaz. Her zaman pozitiftir. Tanımsız yapan değer var ama onlar da artı eksi 3'e denk geliyor. Inflection point'in de başka bir yerde olmasına imkan yoktu zaten. Dolayısıyla işaretini incelersek deminki gibi bu da x kare artı 3 her zaman pozitif, 30 her zaman pozitif. Onları görmeyin. X kare eksi 9'un kübü x kare eksi 9 ile aynı işarete sahiptir. Bütün olay x kare eksi 9'da bitiyor. O da 9'dan büyükse x kare pozitif, küçükse negatif olan bir şey. Yani eksi 3 3 aralığında concave down oluyor. O aralığın dışarısındaysa concave up oluyor. Tereddüt ediyorsanız lütfen bir sayı koymayı deneyin. Mesela x eşittir 4 iken bunun pozitif olduğu açık. Ya da x eşittir 2 iken negatif olduğu, eksi 2 iken de negatif olduğu ama eksi 5 iken, eksi 10 iken pozitif olduğu açık. Tereddüt ediyorsanız oradan o şekilde görebilirsiniz bu işaretleri. Şimdi bütün bu söylediklerimi derli toplu olsun diye tabloya yerleştiriyorum. Önemli noktalarımı işaretledim. Tanımsız olduğu yerler de önemlidir. Çift çizgilerimi çektim. Bir de critical point'im var. Orayı işaretledim. Şunun işaretine bakarsak x kare eksi 9'un karesi her zaman pozitif. X'in önüne bir eksi gelmiş. Demek ki x ile zıt işaretli olacak. Bu ne demek arkadaşlar? X negatifse f üssü pozitif, x pozitifse f üssü negatif. F2 üssünün analizini yapmıştık. Direkt yerleştiriyorum biraz önce söylediğim işaretleri. Eksi 3 3 aralığında negatif. Çünkü şu aşağısı sıfırdan küçük oluyor. Pardon, özür dilerim. Şurası sıfırdan küçük oluyor. Onun kübü de sıfırdan küçük oluyor. Eksi 3 3 aralığının dışında x kare 9'dan büyük olduğu için pozitif. Demek ki f artmış artmış azalmış azalmış. Ve sayısal değerler de bunlar. Yatay asimptotum 1'de 1 civarından, tam birden değil dikkat edin. 1 civarından sonsuza kadar artıyor. Ondan hemen sonra eksi sonsuza atlıyor. Yani burada müthiş bir şey olduğu açık. Kopukluk olduğu, discontinuity olduğu açık. Eksi sonsuzdan çıkıyor, iniyor. Geri eksi sonsuza. Sonsuzdan 1'e kadar iniyor. Sıfırda da neymiş? Onu kolayca bulabilirsiniz. X sıfırsa eksi 5 bölü 9, 1 eksi 5 bölü 9'dan 4 bölü 9'muş. Tamam. Her şey yerli yerinde arkadaşlar.
Şimdi şu tabloyu grafiğe aktaracağız. Nasıl yapacağız? Önemli noktaları işaretleyelim. Pardon, önce asimptotları bir bulalım. Asimptotlar neydi? Yatay asimptotum x eşit, y eşittir 1. Düşey asimptotlarım x eşittir eksi 3 ve x eşittir artı 3. Önemli noktam bir tane critical point'im var. 0'a 4 bölü 9. Yani yarım gibi bir şey oluyor doğru yerde. Şimdi genelde bu noktada biraz zorlanıyor öğrenci. Tabloyu grafiğe nasıl aktaracağım? Bütün bu analizi yaptım, türevleri aldım ama işte asimptotlar da yardımcı oluyor. Türevler de. Bakın arkadaşlar, size tavsiyem concavity'ye göre gitmeniz. Concave up bir şekilde artmış. Eksi sonsuz, eksi 3 aralığında artıyor ve concave up bir şekilde. Yani şöyle bir hareket yapıyorsunuz. Concave up'ın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Düz duran bir çorba kasesinin ara kesiti gibi ya da vazonun ara kesiti gibi düşünebileceğiniz bir şey. Artmış ve asimptotlara bakarsak 1 civarından sonsuz civarına kadar artmış. Böyle bir şey olmalı bariz. Arada da bir minimum maksimum yok, iniş çıkış yok. Ondan sonra şu iki bölgeyi tek hamlede çizebilirim arkadaşlar. Çünkü tamamında concave down. Ha, bu arada critical point dedik ama critical point deyince lokal max ya da lokal min hangisi belli değil. İkisi de olmayabilir. Türeve bakıyorum işte first derivative testten yararlanarak artmış azalmış bir şey tabii ki lokal maksimum olmalı. Ya da second derivative test. İkinci türev testinden de yararlanabilirsiniz. Türevin sıfır olduğu yerde ikinci türev negatif, demek ki lokal maksimum. İşte o bölgeyi tek harekette çizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Tek harekette concave down, yani ters dönmüş bir çorba kasesi gibi hayal edin bunu. Ters dönmüş bir U harfi gibi hayal edin. Tabii ki max yapıyor bir tane. Lokal max yapıyor. Lokal max da tam olarak bu noktadan geçiyor. Gene asimptotlar bana yardımcı. Çünkü eksi 3'e de 3'e de yaklaşırken eksi sonsuza gidiyor. Artmış azalmış, tamamı concave up. Bu bölgede de f üssü negatif azalıyor ve concave up bir şekilde azalıyor. Burada düz duruyor. Tabi fonksiyonun even, yani çift olması da çok işime yarıyor. Y ekseninden kesersek arkadaşlar, y eksenine bir ayna koyarsak sağ tarafın yansıması sol taraf oluyor ya da sol tarafın yansıması sağ taraf. Dolayısıyla 4 bölgede çizmek yerine 2 bölgede de çizip bu işi halledebilirdim, değil mi? Sadece şu ikisinde ya da sadece şu ikisinde çizip ondan sonra kağıdı katlar gibi onun simetriğini alabilirdim. O şekilde de yapabilirdik arkadaşlar ya da o şekilde kontrol edelim. Biz normal çizelim de her şey birbirini tutuyor mu diye son bir kontrol yapalım. Evet, fonksiyon even ve hakikaten de çizdiğim grafikte gene even. Sıkıntı yok. Ha, bu arada şu eksenleri kesiyorum. Şu eksenleri kestiği noktaları görebildik mi? Tabii ki yukarının sıfır olduğu yerler artı eksi 2. Sayılar güzel. Grafikte işaretlemedim çok karışmasın diye ama artı eksi 2 zaten buralara düşer. Evet. Her şey yerli yerinde gözüküyor. Bunu da çizmeyi başardık. Güzel. Üçüncü sorumuz bence ilk ikisinden bir tık daha zor. Şimdi <laughs> dürüst olmak gerekirse, neden derseniz yukarının derecesi aşağının derecesinden fazla olan bir rasyonel fonksiyon. Bir fazla, o yüzden bir oblik asimptot var. Oblik asimptotları unuttuysak gene daha önce referans verdiğim Limits of Infinity and Asymptotes videoma bakabilirsiniz.
Polinom bölmesi yapacağız. O da orada anlatılıyordu arkadaşlar. Polinom bölmesi aynen ilkokulda öğrendiğimiz normal tam sayıların kalanlı bölmesi gibi. Çok zor bir şey değil. O bölmeyi yaparsak ama şu çıkıyor. Yani lütfen hani bu şekilde değil de bu şekilde başlayalım analizimize. Çok çok daha kolay oluyor. Bir kere bakar bakmaz görüyorum ki sonsuz civarında bu x artı 7'ye yaklaşır, değil mi? Neden? Çünkü x çok büyükse, yani x 1 milyon ya da 1 milyar ya da 1 trilyonsa elime hesap makinesi alıp işlem yapmaya gerek olmadan görebiliyorum ki şu terim önemsizleşecek. 36 bölü x eksi 8'den bir katkı gelmeyecek. O zaman fonksiyon x artı 7'ye çok benzeyen bir fonksiyon olacak. Grafik bir bakıma o doğrunun grafiğine yapışacak adeta. Ama değmeyecek aslında. Yani çok uzaktan bakarsanız değiyor gibi gözükse de gerçekte değmiyor. Oblik yani eğik asimptotumuzu tespit ettik bakar bakmaz. 8 civarında bir sıkıntımız var. Fonksiyon tanımsız. Tabii ki düşey asimptot var. Bunları artık hızlı geçiyorum. Deminkilerle aynı. Lütfen bu soldan sağdan ayrı ayrı analizi yapın. Hani bunun karesi olmuş olsaydı ikisi de pozitif olacaktı falan. Bu ayrıntılara dikkat edin. Fonksiyonun tanımsız olduğunu unutmayın. Peki arkadaşlar, türev alıyorum. Artık buraları hızlı geçiyorum. Türev almayı herkesin bildiğini ümit ediyorum. Türev aldıktan sonra türevin sıfır olduğu yeri buluyorum. Bu cebirsel işlemleri de hızlı geçiyorum. 2 ve 14'te türev sıfırmış. O noktalardaki fonksiyon değerini buluyorum. Dikkat edin, türev değeri sıfır da 2 ve 14'te fonksiyon değerlerini buluyorum. Bu arada şu ikinci derece denkleme aslında gerek yok. X eksi 8'in karesi 36'dan da gidebilirsiniz. Öyle biraz daha kolay oluyor. Çünkü x eksi 8 o zaman artı eksi 6 oluyor. Her neyse, bunlarda bir sıkıntı yaşamamanız gerekiyor bence. Bu grafikleri rahat çizmek istiyorsanız. Geliyorum ikinci türeve. İkinci türev birinciden daha kolay. Çünkü şu birin türevi 0 olduğu için sadece şuradan bir katkı geliyor. Eksi işareti kayboluyor formülden gelen eksiden dolayı. İkinci türeve bir alıcı gözle önce bir kendimiz bakalım sonuca bakmadan önce. İkinci türevin sıfır olduğu yer yok. Tanımsız olduğu yer var ama orada fonksiyon da tanımsız olduğu için inflection point de yok. X eksi 8 negatifken, yani x 8'den küçükken concave down. Diğer tarafta da concave up. Evet. Evet. Aynen böyle demiştim ben de. Umarım siz de bu sonuçları görebiliyorsunuzdur kolayca. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bütün bunları bir tabloya yerleştireceğim. Önemli noktalarımı işaretledim. Türevin sıfır olduğu yerler, bir de fonksiyonun tanımsız olduğu yer. F üssünün işaretini incelememiştim. İşaretine bir alıcı gözle bakayım şimdi. Şimdi yukarısı böyle oluyor ya. Buralarda sıfır, bunun solunda pozitif, sağında pozitif, aralıkta negatif olur. Umarım bunu herkes görebiliyordur. Tipik bir parabol çünkü bu. Fonksiyon parabol değil de dikkat edin. Türevideki üst kısım. Türevi de bir rasyonel fonksiyonun üst kısmı bir parabol. Fakat işaret oradan geliyor. Çünkü alt taraf bir şeyin karesi olduğu için hep pozitif. Alt tarafı boş verin. Bütün işareti belirleyen üst taraf. O da 2 ve 14'te 0. 2'nin solunda ve 14'ün sağında pozitif. Tıpkı kolları yukarı açılan herhangi bir parabolde olduğu gibi. İkisinin iki kökünün arasında da negatif. Güzel. İkinci türevin işaretini analiz etmiştik. 8'in solunda negatif, sağında pozitif demiştik. Fonksiyonumuz demek ki çıkıyor, iniyor, iniyor, çıkıyor. Limitleri de yerlerine koyarsak şu sonsuzlara dikkat.
Evet, eksi sonsuzdan geliyor. Şuradaki türevin 0 olduğu yerde bir lokal max yapıyor. Aşağı iniyor. Şurada da tam tersi. Aşağı iniyor. 27'de bir lokal min yapıyor. Minimum ve yukarı çıkıyor olmalı. Bunları hem first derivative hem second derivative testten kolayca görebilirsiniz. Zaten şuraya bakınca oklar da sizi yönlendiriyor. Lokal max mı, lokal min mi diye tereddüt ediyorsanız eğer. Şimdi gelelim bütün bu bilgileri grafiğe aktarmakta. Ne yapıyorduk arkadaşlar? 1. Asimptotları bir yerine yerleştir. Asimptotlarım bir tanesi düşey, x eşittir 8. Diğeri oblik yani eğik. Y eşittir x artı 7. Onları bir çizelim. Ondan sonra önemli noktalar dediğim şu lokal max ile şu lokal mini bir yerine yerleştirelim. Yani y eksenlerindeki değerleri yazmıyorum çok karışmasın diye ama şunun değeri 3, şunun değeri 27. Şuradan görebiliyorsunuz. Şimdi geldik en zor aşamaya. Yani en azından ilk başta zorlandığımız aşama olan grafiği nasıl çizeceğim? Çok zor değil arkadaşlar. İşte şu concave down olduğu bölge, yani sol bölge, şu soldaki iki bölgeyi tek hamlede şöyle çizebilirsiniz. Concave down çünkü. Concave down bir şey. Ters dönmüş U harfi gibi. Bir de max yapacak tabii ki. O max'ı da burada yapacak. Asimptotlar da bana yardımcı, işimi kolaylaştırıyor. O onun uçlarının nereye gittiğini gösteriyor bana. Şöyleymiş demek. Anlaştık mı arkadaşlar? Şurada bir tepe yapıyorum. Sol taraftan şu eğik asimptota, sağ taraftan da şu düşey asimptota yanaşıyorum. Sağdaki iki bölgeyi de yine aynı şekilde tek harekette çizeceğim. Orada da concave up olduğu için U harfi gibi bir şey. Tam şu noktada da 14 noktasında bir çukur yapıyor. Dip noktası yapıyor. Lokal min yapıyor yani. Onu da şöyle çizebilirim. Gene asimptotlar bana büyük ölçüde yardımcı oluyor. Tek taraflı limitler şuradan sonsuza, şuradan eksi sonsuza gittiği. Evet, sanırım her şey yerli yerinde. Şurayı nerede kesiyormuş merak ettim. X0 ise 20 bölü 8, 20 bölü 8 2,5'tur. 2,5'ta kesiyormuş. Şu nerede kesiyor? 7'de kesiyor. Evet, mantıklı sayılır. Şunların sıfır olduğu yerleri falan da bulabilirsiniz. Güzel sayılar çıkıyor ama her şeyi ben gösteremedim grafikte. Siz <laughs> daha ayrıntılı bir şey kağıda çizerseniz şu noktaları da işaretleme imkanınız var. Güzel sayılar, tam sayılar çıkıyor. Evet, bu da böyle. Yani bu konunun bence en zoru oblik asimptottur. O da çok zor değil gördüğünüz gibi. Peki arkadaşlar, şimdi bakalım bu anlattıklarımızın ne kadarı anlaşıldı. Videoyu durduruyoruz. Kalem kağıdı hala almadıysak alıyoruz artık. Elimize kalem almadan bu işler olmuyor çünkü. Bu çözdüğüm 3 sorunun benzeri 3 soru soracağım. Bunları da sizden bekleyeceğim arkadaşlar. Şunun grafiğini bir çizin bakalım videoyu durdurup. Şunları bulduk mu arkadaşlar? Y eşittir 5'in horizontal, x eşittir 0'ın vertical asimptotu olduğunu ve grafiğinde böyle bir şey olduğunu. Şu bölgede concave down, şu bölgede concave up. Fonksiyon sürekli azalıyor. Türev hep negatif. Bunu yaptıysak sırada bu var. Hadi bakalım durduralım videoyu.
Yaptık mı arkadaşlar? Bu sefer horizontal asimptotum y eşittir 0. Limitin 0 olmasından dolayı sonsuzda. Artı eksi 4'ün vertical asimptotu olduğu çok açık. Ha, bu fonksiyon odd. Odd neydi arkadaşlar? Tek fonksiyon. Tek de simetrik ama even gibi değil. Ayna simetriği değil. Noktaya göre, orijine göre simetrik ya da sağ üst taraf sol alt tarafa gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir simetri bu. Vertical asimptotları çizelim. Horizontal asimptotu çizemiyorum çünkü zaten x ekseninin kendisi. Y eşittir 0 demek x ekseni demektir. Grafiği de çizersek işte concave down bu bölgede. Bu bölgede concave up. Bu bölgede gene concave down. Şu bölgede de concave up. Ha, şeyi söylemeyi unuttum. Sıfır noktasında bir inflection point'imiz var. Deminkinde yoktu. Bunda var. Inflection point'imiz var ve fonksiyonda odd. Yani şunu tutup şöyle çevirirseniz tam üstüne denk geliyor. Bu noktaya göre, orijine göre simetri olmuş oluyor. Umarım bunda da anlaşmışızdır. Son sorumuz da bu. Tabii ki oblik asimptot çıkacağı çok açık. Bakar bakmaz görüyorsunuz umarım bunları. Çünkü bunun derecesi bunun derecesinden bir fazla. Peki durduralım videoyu. Hadi bakalım bir de bunu deneyelim. Denedik mi? Öncelikle sadeleştirdik değil mi arkadaşlar? Oblik asimptotu gördük bunu yaptığımız zaman. OA oblik asimptotun kısaltması. X eşittir eksi 1'in vertical asimptotu olduğunu gördük. Eksenleri yerli yerine yerleştirdik. Şu oblik ve vertical asimptotları çizdikten sonra önemli noktaların türevin sıfır olduğu yerler buralar. X eşittir 1 ve x eşittir eksi 3. Ondan sonra o tablonun işaretlerin vesairenin yardımıyla şurada concave up eksi 3'e kadar, bakın tek harekette şöyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Artmış, ondan sonra azalmış, orada bir peak yapıyor, tepe yapıyor, local max yapıyor artık ne diyorsanız. Şurada da tam tersi. Hep concave up ama türevin işaretinden dolayı azalmış, artmış. Azalıp artan bir şey tabii ki orada lokal min yapar, çukur yapar. Sol ucu şu düşey asimptota, sağ ucu da şu oblik asimptota yanaşıyor. Peki arkadaşlar, umarım grafik çizimlerini sevmişsinizdir. Ben çok severim çünkü bu noktaya kadar öğrendiğimiz bütün kalkulusu kullanıyoruz ve ne kadar ne öğrendiğimizi görüyoruz. Ve eğer öğrenmişsek de gerçekten bu grafikleri çizebilmek çok hoş bir tatmin veriyor insana. Yani bir fonksiyonun ne yaptığını bilgisayar yardımı olmadan da sırf kalem kağıtla anlayabiliyorsunuz. Nerede ne yaptığını, önemli noktalarının neresi olduğunu, iniş çıkışlarının. Bu çok güzel bir şey çünkü fonksiyonların her biri hani farklı farklı uygulama alanlarında önemli olan fonksiyonlar. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum.